Sizlerle video çekiyoruz. Kutu açılımı olacak. Cezalı kutu açılımı olacak. Karakter çıkarsa ee, artık ne yapayım? Ceza çıkacak. Çıkmadı. İyi. Şu an tırsıyorum. yüz elli verdik. Max mı oldu la Shelly? Max herhalde. İlk karakterimiz geldi. Onun cezası sonra. Evet. Bu arada yanımda abim var arkadaşlar. Şuradan yüz elliyi de Shelly'e ver. Max mı lan? Heh. Evet. Açıyoruz. Çıkmadı. Tamam. Evet, açıyorum arkadaşlar. Çıkmazsa ayvayı yerim ben. Bir çıktı arkadaşlar. Evet, ilk de karakter, ikinci karakterimiz geldi arkadaşlar. Çıkmadı. Tamam, bunlardan çıkmıyor şimdi. Karakter çıkınca çıkmaz. Ama büyük kutu. Büyük kutu da alabiliyoruz. Tamam, bunlardan çıkmadı arkadaşlar. Evet, iki karakterimiz hayırlı uğurlu olsun. Evet, ilk cezamızı söyle. İki ceza var. Ta- Tara'ya iki kişi öldürüyorum. Ultisiyleymiş.
Shelly'nin ulti, Tara'nın ultisiyle iki kişiyi kap.
Ha, öl öldüreyim mi yoksa tek tek mi?
Kap. Yo, ikisini aynı anda.
Yapma ya. Yapamazsam.
Yapamazsan bir büyük kutu.
Yapma ya. Benim büyük kutum kalmadı. Dükkandan açacağız neyse. Bandit Shelly vardı la. Değiştirebilirsin bak. Ee, e, boss'ta sayılıyor mu hocam?
Hayır.
Yapma ya. Boss sayılsaydı. <laughs> Boss'ta bir adam çekme. <laughs> Challenge gibi. Her videomda arkadaşlar bana bir güzel bir karakter çıkıyor. Ad, boss bırakmıyor lan, ağzını ettiğim. Bir bıraksana beni. Salmıyor oğlum. E bitti. Bitti challenge arkadaşlar. Evet, bir büyük kutu açacağız dükkandan. Gitseydin Bandita Shelly deseydin oğlum.
Ya da senin hatırına cezayı
Hayır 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 tamam. Hayır hayır hayır, cezayı değiştirme.
cezayı değiştir değiştirme değil. Cezayı bu sefer değiştiriyorum.
İkinci cezam.
İkinci cezanı size söylüyorum.
Dynamite.
Dynamite'ın cezası Dynamite'ın cezası Jesse'nin taretiyle iki kişi ölür.
Evet. Ya öldüremezsem hiçbir şey mi?
Öldüremezsen ee,
Öldüremezsem bir şey.
Bandita Shelly.
Neyse. altmış beş çıkmadı. Okey. Bu cezamız da bitti.
Evet, J C ile gideceğim. Şimdi öldüremezsem bir şey yok. Kaç kişiydi lan, unuttum.
İki kişi.
E tamam. Evet. Evet, evet, evet. Evet arkadaşlar. Evet. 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 Ya öldüremem ben, giderim ya. Öldüremem abi. Öldüremem. Olmaz, öldüremem. Öldüremem. Bir TikTok'ta kamilim yapmaz. Kamilim yapmaz diyordu. İşte aynısı bende. E şöyle ölsen. Ağzını ettiğim ben öldüm. Öl derken o öleceğine gitti, ben gittim ben öldüm. Ceza yoktu değil mi bunda? Ben ceza istiyorum arkadaşlar. Ben arkadaşlar ceza istiyorum. Arkadaşlar bu arada a- ablam iki büyük kutumu açtı. Çıldırdım ben o gün. O gün. Çıldırdım. İki büyük kutumu açtı.
Ama üç elmas çıktı Allah'tan. Şey var.
Arkadaşlar ileride çok büyük bir cezalı kutu açılımı gelecek. O öyle böyle büyük değil. Ama ileride yeni karakter gelince. Ama yapma ya. Kendim artık e, bir savaş kutusu açmak için bunu on dört rütbe yapıyorum. Buldum. Max mı lan benim şeyi? Fakir Peç. Aa yoksa e, neydi lan ismi, unuttum. Evet, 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 evet. He, daha deminki maç kaybettim abi. Haberin olsun, tamam mı abi? Tamam desene lan. Bir tamam demek gerekiyor. Evet arkadaşlar. Evet evet, her şeyde evet ya. Ee, şimdi a, devam ediyoruz. Adam resmen öldürebilir la bizi. Kar. Kar çıkmadı, şükür olsun ya. Daha süper enderlerim vardı arkadaşlar. E, bana karakter çıkmadı. Nasıl şanslı artık. Ben çok şaşırdım arkadaşlar. O yüzden evet arkadaşlar. Yine evet dedim, neyse. Ee, şimdi arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum. Rico'yu ölüyorum. Öldüm bitti derken bitmedi. Canımızın da olması olmasaydı, can da olmasaydı ölmüştük. Şuralarda bir yerdeydi adam. Evet. Arkadaşlar. Evet. Şunu da aldık mı? Bitti. Şimdi yine başlıyoruz. Ben bunu tekrar oynaya basacağım. Çünkü kutu gel kutu gelecek bana.
Ama bir çıkar, bir çıkardım, mutlu oldum. Tara çıktı, mutlu oldum ben. Bir, bu hesaba kutu açılımında efsanevi gelme efsanevi gelir. Yorumlara bir şey yazın ha, unutmuyor. Unutmayın. Abone olup like atın. Bin abonede hesap çekilişi var arkadaşlar. Ölüyordum az kalsın. Ay. Evet, şu iki kutuyu alalım arkadaşlar. Evet, evet, evet. Şimdi şu kutuyu da aldık mı artık iş bitti. Aa, Jesse gel. Taretinle beni alırsan sana bir hesap veriyorum. Şaka yaptım abi. Alır la. Evet. Şöyle bir bir. Evet arkadaşlar, bu bunda yenildik, tamam. Kupa aldık bir. Neyse, çık çık çık. He, parayı da alırsam şansıma çok şansımı çok severim. Artık arkadaşlar mutluyum, bu hesapta iyi şeyler var. Ben tek efsanevi istiyorum artık bundan sonra Allah'ım. Artık yani. Sizin sayenizde çıktı arkadaşlar. Siz olmasanız çıkmayacaktı. Var ya, video çekmeden açacaktım kutuları. Ama siz izleyin, abone olup like atın diye ne yaptığıma bakın. Tabi ölerek ne yaptığıma bakın. Çıldıracağım. He, C S arkadaşlar on rütbe yaptım söylemiş miydim ya? Herhalde söylemiştim. Neyse maça girelim. Sonra eğer bu kutudan da karakter çıkarsa şaşırmayacağım. Şaşırmıyorum çünkü. Benim hesabım olduğu için karakterler şaşırmıyorum. Şaşırmayan insanım ya. Tara'da şaşırmıştım da. Bunda biraz şaşırdım. Şunları alalım. Şöyle alabiliyor muyuz? Alamıyoruz, tamam. Evet, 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 evet. Ee, kutuları alalım. Kutu. Ya beni bulma boz, senin yüzünden buldu. Evet. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Kaçtık, iyi. Abi ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölüyorum ve öldüm. Herhalde geldi kupa biraz. Tamam, üç kupa geldi. Ya elli yedi. Eğer kupa yapamazsam arkadaşlar çok sinir olacağım. Alamıyorum. Bu çok zor bir oyuncu. Yenilmez ama ne yapayım, yeniliyorum ben. Şeker dünyası. Ha gel satarım seni. Adam ol. Tabii ki de adam ol demeyecektim. Ağzından çıktı. Neyse.
Şöyle gir. Hadi öldürün. Gö- Allah seni ne yapmasın abi. Abi. Leon Crow sen değil. Sen değil miydi lan? Ağzını ettiğim evet sen değil. Abi. Abi. Şaşırdım. Evet. Uzun sürdü lan video. Yalan mı lan? Uzun mu sürdü? Bilmiyorum. Neyse. Şuradan alalım Jace'imizi. Al Jace'i. Tut Jace'i. Al Jace'i. Ver Jace'i. Tut Jace'i. Verdin. Aldım. Veremedin aldım. Alamadım yani. Ya biri beni izliyor. Acaba kim Şahin? Hangi Şahin izliyor lan beni? Hemen söylesin. Söylemeyecek tabii ki de. Naziksiniz abiciğim. Hadi. Hadi gel yiyor lan. Yiyorsa gel. Hadi gel. Yemiyorsa gelme. Evet yemiyormuş. Gelme. Gelme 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 abi gelme. Gelme ölüyorum abi. Aslında yanlardan beni öldürebilirdi. Ne yaptın sen, oynamayı bilmiyor musun Jason? Eğer benim izliyorsa e, bir daha öyle bir şey demem sana. İzliyorsan tabii izlemiyormuşsun. Beni öldürdüğüne göre. Hop. At. Hadi vur. Hadi. Abi vuruyor köpek yalnız. Köpüş yani. Ben buna köpek diyeceğim. Ablamdan öğrendim. Ablam köpek diyor. Öldü. İyi. Herhalde bu maçta evet aldık. Bir kutumuzu aldık arkadaşlar. Şu kutuyu açalım da video bitsin. Çıkmadı, tamam, çıkmayacaktı zaten. Evet arkadaşlar bu kadardı hesap videomuz. Bay bay. Arka, abim, ablam, abimi, ablamın hes abimin hesabını kasıyor ablam. He, şu kulübe de ağzını gittim. He, arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Ee, beni izlemeyi unutmayın. Abone olup like atın. Bay bay. Dur kapatamadım la.